Kız sen daha gitmedin mi işe?
Melih'i bekliyorum. O alacak beni. Sahilde kahvaltı yapıp öyle geçeceğiz merkeze.
Sus kız. Baban duyacak ha.
Uyuyor ya. Geç gidecek babam.
Ha. Hmm.
Geldi. Çıkıyorum ben teyzem.
Geldi. Çıkıyorum ben. <laughs> Güle güle. Güle güle. Cimcime seni.
Al bakalım bunları.
Selamun aleyküm. Günaydın.
Başkomiserim.
Ne oldu? Bir şaşırdınız.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın koca oğlan.
Babacığım sen uyuyordun.
Su uyur, Hüsnü Çoban uyumaz. İşimizin başındayız. Sür merkeze.
Baş üstüne başkomiserim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.